Değerli isim eğitimci yazar Efe Elmas'la beraber kadını konuşuyoruz. Eril enerji, dişil enerji ve kadın kahramanın yolculuğundan devam edeceğiz.
Yol.
Şimdi hocam eril enerjiden bahsettik, biraz da dişil enerjiden bahsedelim.
Tabii bahsedelim.
Şimdi e, dişil enerjiyle ilgili o kadar çok ım, sosyal medyada özellikle karşımıza çıkan şeyler var ki, işte dişil enerjini arttırmak için işte şunu yap, e, bunu yap.
Tabii.
Çünkü dişil enerji hep böyle bir cinsiyet e, olarak e, görülüyor.
Evet, maalesef.
Dişil enerji işte hocamın anlattığı gibi aslında yaratım, estetik algı vesaire daha da kapsamlı ve e, çok daha büyüleyici bir şeyken günümüzde bunu aktaran insanlar yanlış aktarıyorlar. Ben de dedim ki hocam bunu konuşalım, anlatın. Buyurun hocam, nedir bu dişil enerji?
Yani evet, e,
Anlatıldığı gibi mi? İşte saçını başını e, sal, şöyle gez, şöyle bir yürü, endamın görülsün, dişil enerjin artar.
tabii yürü, tabii endamını gör.
Böyle bir şey yok tabii ki de yani. Buyurun.
Yani maalesef bu yanlış anlaşılan bir kavram. İşte e, oryantal yapayım, dişi enerjim açılsın.
Evet.
Ne bileyim işte dans, belimi kıvırayım, dişi enerjim açılsın.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ya da tabii ki bunlar tabii yapılabilir, evet.
Yürüyüşümü değiştireyim, şunu giyeyim.
E, ya da işte mesela şöyle konuşmaları da görüyorum. E, biraz önce de konuşuyorduk. İşte e, kadın dediğim biraz erkeğin yanında susmalı. İşte onun erkekliğini hissettirmeli. Bırakın o işte erkek olsun. İşte kadın bir adım geride durmalı. Her şeye karışmamalı. Yani bunlar dişi değil. Yani bunlar toksik erkekliği e, veya toksik e, ilişkiyi besleyen şeyler.
Değil, ben de çok sinirleniyorum zaten ya bunlara.
Yani e, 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 diş, gerçekten kutsal bir dişi kendisiyle barışık, e, evrenin hakikatini gören, yaratıcılığı çok yüksek, ilhama açık, kendini seven, e, evet bedeniyle ilişkisi güçlü, bedenini onurlandıran, bedeninden utanmayan, bedenin her halini kabul eden bir form oluyor.
Kendini seven, farkında olan.
Bakın bir sürü tanrıça arketipi var, dişi enerji diyeceksek.
Çok doğru. Evet.
Mesela Artemis var. Artemis savaşçı tanrıça.
Hı hı.
Efesli Artemis'ten bahsetmiyorum. Yunan Artemis'i elinde oku yayıyla mesela Atalanta diye bir kahraman var.
Evet.
Bakın bu kahraman e, Arkadya prensesi aslında.
Hı hı.
Arkadya kralının bir bebeği oluyor ve o bebeği olduktan sonra heyecanla doğum odasına giriyor kral ve diyor ki bir bebeğim oldu, işte bir oğlum oldu, prens oldu, ona vereceğim krallığımı diye bir giriyor bir bakıyor ki o da ne? Bir kız bebek.
Kız bebek.
Hemen bunu alın ve öldürün diyor kral.
Buna bakar mısınız?
Ve bunun üzerine zavallı bebeği alıyorlar ve nehir kenarına bırakıyorlar ve Artemis, avcı tanrıça Artemis bebeği görüyor ve çok beğeniyor bebeği. Ve o sırada yeni çocuklarını emzirmiş bir ayının kulağına efsunlayıp fısıldayarak bebeğe bak diyor ve ayı büyütüyor. İsmini de Atalanta koyar genç kızın.
Atalanta.
Büyüdükçe Atalanta Hayvanlarla da büyüdüğü için, ormanda da büyüdüğü için koşmayı, avlamayı, doğadaki örüntüleri görmeyi, bitkileri işitmeyi öğreniyor ama gitgide de güzelleşiyor. Altın saçları oluyor, cildi güzelleşiyor. Bu güzelliğinin sebebi doğayla bir olmasından kaynaklanıyor.
Bakar mısınız?
Ve evet, küçük küçük yaşlara geldiğinde avcılar bu genç kızı ayının oradan alıyorlar ve kendileri büyütüyorlar.
Ne kadar önemli. Hı hı.
Ve Atalanta da bir kadın kahraman olarak büyüyor. Birçok erkeği yeniyor vesaire. Şimdi mesela böyle kadın kahramanlar da var. Yani kudretiyle, gücüyle olan ya da Metis gibi bilgelik tanrıçası var.
Var. Hı hı.
Athena gibi strateji zeka tanrıçası var. Yani kadın sadece e, dansıyla, osuyla, busuyla var olmuyor. Bu da var tabii ki.
Evet, ya tabii ki o da var ama sadece o değil ki.
Afrodit, Hathor, ondan sonra sadece o değil.
Değil yani.
E,
Çünkü dişil yanımız aslında, dişil enerjimiz aslında hep bir yara alıyor.
evet,
Hep bir darbe alıyor bu yanlışlarla.
evet, tabii.
O yüzden özellikle bunu konuşmak istedim.
Maalesef, maalesef. Evet,
Çünkü yanlış bir algı yaratılıyor. İşte kadınlar kendilerinden mutlu değiller, bedenlerinden.
evet, tabii.
Çünkü farklı bir güzellik algısı yaratıldı. Bütün kadınlar hepsi öyle olmalıymış gibi bir algı var.
Maalesef, maalesef. Tabii,
Ee, değil mi? Herkes sıfır beden olmalı bütün kadınlar. Böyle bir algı var.
tabii.
Genç kızlarımız da şu anda mesela hep o güzellik algısının uğruna ergenlik döneminde şu anda çok sıkıntı yaşayan çocuklarımız da var.
Maalesef ki. Tabii. Yani bayağı hastalık yaşayan.
O yüzden aslında, e, orada dişil yanımızı yara alıyoruz. O yüzden özellikle konuşmak istedim.
Evet, evet.
Buyurun hocam.
Ya kesinlikle doğru. Eee, maalesef dişilden yara alınıyor ve yet- yani yeterince kadın olmamak gibi tuhaf bir kavram ortaya çıkıyor. Bu da sıkıntılı tabii ki. Benim mesela Tanrıçanın Uyanışı eğitimlerinde kadınlar şunu söylüyor.
Hı hı.
Tanrıçanın Uyanışı hani sadece dişilikle alakalı bir eğitim değil ama mesela orada hep şu oluyor. Ben yeterince kadın değilim, dişi değilim. Ben diyorum ki neye göre?
İşte. Niye bir yetersizlik hissediliyor sürekli?
E, tabii daha maskülen gözüküyormuşum. İşte makyaj yapmayı çok iyi beceremiyorum. İşte biraz kilo fazlam var vesaire gibi cümlelerle biri de diyor ki bir arkadaşı yani canım sen çok dişi değilsin bence biraz dişi ol falan gibi söylemlerle geliyor eğitime.
Hah, oradan karışıyorlar. Hı hı.
Ve biz orada eril dişil testler mesler bilmem meditasyonlarla fark ediyor ki benim dişi enerjim çok güçlüymüş. Benim problemim erilleymiş diyor mesela.
Bakar mısınız işte?
Tam tersi şekilde.
Tam tersi bir şekilde.
Çünkü e, e, tabii
Orada farkındalık kazanıyor çünkü gerçekten dişilin ve erilin ne olduğunu anlıyor insanlar.
ne olduğuyla ilgili. Evet, o yüzden yanlış anlaşılan bir kavram var. Dişilik sadece hani e, ne bileyim işte çok güzel olmak, çok bakımlı olmak ya da çok orient, iyi oryantal yapmak, bel kıvırmak, işte ne bileyim e, eşinin yanında boynunu eğmek ya da eşine kur yapmak.
Evet, hele ki oryantal yani gerçekten. Ya da bir adım geride durmak, işte onu onore etmek falan.
Bunlar değil. E, bir adım.
Böyle bir şey değil tabii ki yani.
Ya o o çok üzücü.
Çok üzücü.
O son dönemde çok yaygın. Böyle e, tabii yok işte ve bunu bu konuşmayı yapan da bazı kadınlar var.
Çok da duyuyoruz işte.
Ona da ayrıca şaşırıyorum. E, halbuki bir erkeğin erkekliğini hissettirmek, biraz önce konuşuyorduk. Erkekliğini hissettirmek için kadın bir çaba sarf ediyorsa o adam zaten erkekle ilgili problem yaşıyordur.
Tabii tabii.
Yani erkekliğiyle barışık olan, eril tarafıyla, dişil tarafıyla barışık olan bir erkek zaten maskülen ve erkek olabilmek için bir kadının geride durmasına e, ihtiyacı yok.
Hı hı. İhtiyacı yoktur zaten yani. Kendi kendine mutludur aslında.
Evet, e, böyle bir söylemin hatası, sıkıntısı şu: kadını e, gücünü bastırıyor, kadını arka plana atıyor, erkeğin de yaralı erkekliğini, toksik erkekliğini besliyor ayrıca.
Çok doğru. Hı hı. Çok doğru.
E, yok erkek masaya vuracak bilmem ne, kadın da sesini çıkarmayacak, İşte iyice erkekler kadın oldu, kadınlar erkek oldu falan gibi söylemler çok doğru bulmuyorum.
Ben de bulmuyorum.
E, bazı hatalar hatalar var tabii.
Böyle de bir algı yaratılıyor çünkü. O yaratılan algı içerisinde de işte kendini bulmaya çalışan kadınlar, değil mi?
Tabii.
İşte ben dişi değilim, dişil enerjimde benim sıkıntı var.
Evet.
Ne yapayım, ne edeyim deyip bu sefer işte estetik operasyonlar vesaire bir sürü bir sürü şeyler.
Tabii tabii.
E, ama işte e, e, içeride başka bir şey var.
Başka bir şey tabii. Orada da bir şey tabii.
Dışarısı değil ki.
Tabii.
Olay o değil ve bu güzellik algısını da bir gün konuşmak isterim sizinle hocam.
Tabii konuşalım maalesef sıfır beden o bu.
Çok önemli. Son dönemlerde de bunu ben çok gündeme getiriyorum. E, psikolog ve sosyolog uzmanlarımızla da burada konuşuyoruz bunu.
Hı hı.
E, dayatılan bir güzellik algısı var.
Evet.
Her kadın böyle olmalı, güzel bir kadın böyledir, bakımlı kadın böyledir gibi bir algı var ama aslında e, güzellik algısı ya da güzellik böyle bir şey değil.
Tabii.
Gökkuşağına baktığımızda birden fazla renk var. Sadece mavi mi, sadece pembe mi? Değil. Birçok renk var.
Kesinlikle.
O renklerle farklı, e, farklılıklarla aslında her şey güzel. E, bunları daha çok konuşmak gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle maalesef.
Evet hocam, şimdisinde son olarak da şimdi de kadın kahramanın yolculuğundan hadi bahsedelim.
Evet. Tam tabii.
Bizim yolculuğumuzdan bakalım nasıl bir yolculuk?
Evet, evet, sizin yolculuğunuz.
Bizlerin yolculuğu.
Tabii ki e, bu tam olarak bu bahsettiğimiz konuyla ilgili. Yani kadının e, gücünü bulamaması, gücünü arayışı, ataerkil toplumda kadının yeterince kendini iyi hissetmeyişinin bir aslında yolculuğu.
Evet.
Bir görselimiz var, onu verebilirsek aslında.
Evet, görselimizi rica edelim yönetmenimizden.
Bu şuradan çıkıyor, e, bu kadın kahramanı yolu.
Hı.
Joseph Campbell Kahramanın Sonsuz Yolculuğunu kitabını çıkardığında onun erkek kahraman için çıkardığını net belirtiyor.
Hı.
Yani kahramanın sonsuz yolculuğu aşamaları, on yedi aşaması erkek kahraman için.
Evet, çok da güzel bir kitap bu arada.
Evet, bunun üzerine Maureen isimli onun öğrencisi diyor ki kadının da bir yolculuğu var. Ben bir kadınım diyor ve benim de bir yolculuğum var.
Benim de bir yolculuğum var.
Ve Joseph Campbell diyor ki hayır, kadın erginlenmesi yoktur diyor. Joseph Campbell hatalı. Kadın erginlenmesi vardır antropolojik olarak bu sırada.
Vardır bence de. Hı hı.
E, böyle anlatan kişiler de varmış internette orada burada. Yok, kadın da erginlenir.
Hı hı. Tabii ki de.
Ve e, tabii.
Onun da bir yolculuğu var. Evet, çok doğru.
Ve bunun üzerine Maureen Murdock kendisi kadın kahramanın yolculuğunu kendi yaşantısı üzerinden ele alıyor ve bu kitabı yazıyor.
Hı hı.
Şimdi burada kadın kahramanın yolculuğunu görüyoruz. Ee, ilk başta şunu söylüyor. Tabii ki bu hani mitolojiye e, referansları var ama Aslında daha çok modern bir e, yorum bu. Yani mitolojik bir kadın, mesela Atalanta'nın, Artemis'in yolculuğundan ziyade e, genel anlamda mitolojiyle <coughs> beslenmiş modern kadının aslında yolculuğunda yaşadığı şey.
Hı hı. Yolculuğu.
Bunlardan ilki anne ile yaşadığı bazı çatışmalardan dolayı, e, anne kız problemlerinden dolayı, aynı zamanda ataerkil yapıda e, kadınlığın, dişiliğin yeterince e, iyi karşılanmaması, e, yeterli olmaması ile ilgili e, ilk başta diyor ki kadın şöyle bir yüzleşme yapar.
Anne kız problemleri.
Ben yeterince iyi değilim kadın olduğum için. E, ben erkeklerin egemen olduğu bir dünyada hayatta kalamam. Bak annem ne durumda, babam ne durumda gibi bir kıyaslama üzerinden ne yapıyor? Kendi içindeki dişiliği reddediyor. Ve kadının e, yol yaralıyor kendini.
Reddediyor. Yaralıyor zaten kendi kendine.
İşte bedenim kusurlu, yeterince e, kadınsı değilim ya da yeterince erkeksi değilim, işte yeterince akıllı değilim, yeterince zeki değilim, işte vesaire vesaire deyip dişiliğini reddediyor.
Hı hı. Hı hı. Reddediyor. O zaman da içte zaten bir yaralanma meydana geliyor.
Ve tabii ki e, inanmam, evet tabii tabii.
İşte in- inanma bir de. Heh, yani buna inanıyor çünkü.
Tabii buna inanıyor.
Diyor ki ben dişil enerjim işte benim kötü, bunda bir inanç geliştiriyor.
Kötü e, ya da yeterince ona vakıf değilim ve böyle olunca dişi tarafına sırt çeviriyor.
Hı hı.
Tabii ki dişi tarafına sırt çevirince bu sistem içinde hayatta kalabilmesi için müttefik ihtiyacı olduğuna kanaat getiriyor.
Hı hı.
Daha çocukluk yaşlarda babaya yaklaşarak babayla ya da erkekle ya da ataerkiyle ittifak kuruyor kadın.
Hı.
E, diyor ki ben ancak e, güçlü bir erkeğin yanında e, güçlü olabilirim.
Babamın kızı olabilir.
E, onun onun gözüne girersem, bir erkeğden daha güçlü olduğumu kanıtlarsam o zaman güçlü olurum. Böylelikle kadın erkekle yarışa giriyor. Bu da hatalı. E, yani e, ben daha başarılıyım, erkeği de alt ederim falan gibi bir söz var ya.
Aslında o da değil, işte ikisinin dengede olması.
Dengesi, dengesi, evet tabii.
Hani, e, kadın ve erkek bir aradayken güçlü, kadın ve erkek birbirini tamamlar.
Tabii. Evet.
E, dişil ve eril enerji de birbirini tamamlar zaten dengede olduğunda, aslında onu fark etmek lazım.
Aynen. Çünkü bir yarış yok. Ama yani burada tabii erille bir özdeşleşme, onunla e, bir ittifak kurma, babaya yanına alma.
Yok, değil mi? Şey oradan mı çıkar? Ben babamın kızıyım sözü, işte babamın kızıyım gibi.
E tabii o çok yaygın bir şey. Tabii, evet, babamın kızıyım biraz oradan çıkıyor. Şimdi babayla sağlıklı ilişki iyidir kadın için.
Hı hı. Değil mi? Doğru.
Babayla sağlıklı ilişki e, kadının eril tarafını besler.
Erili mi besler? Besler.
İşte Athena gibi. Athena mesela e, Zeus e, Metis'ten, bilgelik tanrıçasında ilişkiye giriyor.
Hı hı.
Bilgelik tanrıçası hamile kalıyor. Ve Zeus, gök tanrısı Zeus da bir oğlan çocuk doğurursa eğer beni alt eder korkusuyla Metis'i yutuyor. Bilgelik tanrıçasını. Ve başı şişmeye başlıyor Zeus'un. Ve şişiyor şişiyor. En son Hephaistos'a, oğluna, demircilerin tanrısına diyor ki şu baltanı vur da baş ağrım geçsin diyor. Baltayı vurduğu anda başı patlıyor. Buradaki o şişlik patlıyor. İçeriden bağırarak, çığlık atarak, savaş çığlığı atarak bir kız doğuyor.
Doğuyor.
Athena.
Athena.
Zırhı, elinde e, miğferi, zırhı, elinde e, savaş aletleriyle babasının kızı olarak doğuyor Athena.
Hı hı.
Ve zeka, Strateji, akıl tanrıçası oluyor.
Bakar mısın?
Savaş tanrıçası oluyor. Ama Ares gibi e, fiziksel güçlü olan savaş değil, stratejiyle, zekayla savaş. Yani burada da aslında o babayla özdeşleşen kız biraz Athena gibi rasyonel aklını iyi kullanabilen, zeki, pratik cevap verebilen bir kişi oluyor. Bunda bir problem yok. Ama bu baskın hale geldiğinde Athena'nın karanlık tarafı ortaya çıkıyor. E, Athena bekaret yemini eder ve erkekleri sevmez.
Hı hı. Hı.
Erkek kahramanları çok sever de cins, evet, dişi tarafı, yani o cinselliğini, doğurganlığını reddeden bir taraf çıkıyor.
O zaman da dişil tarafı zarar görüyor. Hı hı. Hı hı. Reddediyor. Gene dişil taraf zarar görüyor.
Evet, yine o taraf, yani oradaki o annelik, şefkat, sarıp sarmalama gibi dişi özellik, empati gibi dişi özellikler gidiyor.
Hı hı. Değil mi? Hı hı.
Genelde Athena'yı biz mitolojide bu yüzden erkek kahramanları, Zeus'un sevdiği erkek kahramanları koruyup kollarken görürüz. Yani ama bu yola girdiğinde bir sonraki yolda sınanmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani bu dünyaya adım attı ama zor, çetin bir hayat bu.
Çetin bir yol, bir yolculuk ya da.
Burada tabii kadın ister istemez sınamalarla uğraşıyor ve işte mobbing, yani iş hayatında mobbing, işte taciz, ondan sonra cam tavan sendromu, e, cam kadın tabii kraliçe arı sendromu var mesela.
<chuckles> Tabii şu anda da işte yaşıyoruz zaten. Evet. Evet, kadının kadına yapmış oldukları ne yazık ki.
Kraliçe arı güçlü bir kadının diğer kadının e, büyümesini engellemesine kraliçe arı deniyor.
Evet, evet.
Cam tavan kadının üzerinde görünmez engeldir. Kadının, bunlar hep e, feminist e, teoride ortaya çıkan şeyler.
Aslında bir tavan olmamasına rağmen bir tavan varmış gibi çıkmaya korkar.
Evet, bir tavan var gibi yükselemiyor. Kadın yükselemez.
Yükselemiyor.
Hep aynı yerde.
Kalıyor. Hı hı.
Cam duvar var. E, yükselmek değil ama mevkide farklı yere geçmek isterken hani kadından sen buna uygunsun diye bir yerde tutulması maalesef ki.
Hı hı.
E, gibi gibi e, bir sürü böyle kadın iş hayatında ya da sosyal hayatında sınamalara tabi tutuyor. Tabii ki bu erkekle olan kurduğu ittifak, başarılı olacağım vesaire derdi içinde ilişkiler de bozulmaya başlıyor.
Hı hı.
Çünkü kadın erkek ilişkisi, kendi dostlarıyla olan ilişkisi gitgide bozulmaya başlıyor ve en sonunda kadın başarıyı buluyor. E, buna e, Marie Murdoch başarının e, sahte hazinesini bulmak diyor.
Hı hı.
Ama bu hazine sahte. Çünkü şunu söylüyor kadın, diyor ki ben erkekleri yendim, erkek egemen dünyada güçlü, başarılı bir kadın oldum.
Hımm.
Bak dik duruyorum. Var ya bir söz, güçlü kadın olacağım derken pehlivan oldum diye.
Güçlü kadın olacağım. Ya.
<laughs> Pehlivan oluyor yani en nihayetinde.
<chuckles>
Ama bu güç, bu kudret yaparken birçok şeyi ezip geçmiş oluyor iç dünyasına.
Doğru. Hı.
Dişi tarafını, şefkati, tabii yaralıyor, yaralaya yaralaya gidiyor.
Hah. Yaralıyor, kendini yaralıyor orada. O da iyi, o da olmaz.
Tabii.
Yaralıyor yani kendini.
Ee, ya da işte ilişki, tabii.
Gene bir dengesizlik meydana geliyor içeride.
O noktada ruhsal kuraklığa doğru sürükleniyor. İşte bu ruhsal kuraklık ve ölüm içe doğru dönüşün ilk adımı ve diyor ki başarılıyım ama neden mutlu değilim?
Çünkü dengesizlikler içerisindesin.
Tabii. Yani neden iyi hissetmiyorum?
Evet.
E, çünkü toplumun istediği kişi oldum.
Çok doğru.
Sevmediğim bir işi yaptım. Uygun diye sevmediğim bir ilişki içindeyim. E, sevmediğim kişilerle arkadaşlık kurdum.
Hep insanlardan onay görmek için, değil mi?
Evet, onay görmek için. Evet.
Onay görmek için yaşanan bir hayat, yapılan şeyler.
Aynen.
O zaman kişi zaten mutlu olamaz ki.
Tabii. Aynen.
İçimizde ne istiyoruz?
Ne istiyoruz?
Biz kimiz?
Evet.
Ne istiyoruz? Nasıl mutlu oluruz? Ben bu dünyaya neden geldim?
Neden geldim? Evet.
Aslında orada.
Evet.
Benim yolculuğum mesela, benim yolculuğumda yol beni nereye götürüyor? Neler çıkıyor karşıma? Nereye gitmek istiyorum? Bunun farkındalığını kazanmak önemli. Ama bizler işte o yetiştirilmeyle de alakalı hocam hep onay alma.
Kesinlikle.
İşte önce anne babanın gözüne gir, sonra işte el alemin gözüne girmek.
Aynen. Tabii.
İşte aa ne kadar güzel o yerde okuyor, ne güzel mesleği var falan.
Tabii. Ne, tam ne yaptı? Ne başarılı falan.
Belki de işte çok farklı bir iş yapmak istiyor. İşte el sanatlarıyla uğraşmak istiyor.
Tabii.
Belki de bir atölyesi olsun, üzeri çamurlarla dolu olsun.
E, tabii ben. Mis gibi aynen.
Belki de bunu istiyor, yaratıcılığı var ama hep onay görmek istiyoruz ve ne yazık ki etiketler için yaşıyoruz.
Evet.
Bir gün de etiketleri konuşalım.
Konuşalım.
Hayatımızdaki etiketler.
Kesinlikle öyle. İşte bu soruları sorduğunda, yani bu ruhsal kuraklık dönemi tam dediğiniz noktada e, erginlenme aşaması, bir sonraki aşama, yani tanrıçanın yanına iniş, tanrıçanın e, rahmine iniş yaşıyor kadın ve orada çıplak hakikatle yüzleşiyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Dediğiniz gibi ben ne istiyorum? Yani bütün anlattıklarınız biraz önce, ben ne yapıyorum, neredeyim, e, ilişkilerim bozuk, bu başarı diye elimde tuttum.
Ne yapıyorum?
Yani mesela bir, bir firmanın genel müdürü oldum ama niye iyi hissetmiyorum? Bak e, sözümü dinletebileceğim bir ilişki yaptım, maaşı da var, parası da var ama neden bu adam bana iyi gelmiyor?
Ya da mutlu değilsin yani. Çok iyi bir yerdesin ama bakın.
Neden iyi hissetmiyorumun içinde soruları bulmaya başladığı noktada diyor ki bir dakika, ben dişilimi reddetmişim.
Evet.
Yaratıcılık, hayal, sezgiler, rüyalar, öte alem, ondan sonra ilham, şefkat, empati, sevmek, sevilmek, hoşgörü vesaire vesaire.
Hı hı.
Ve tabii e, bu dişil yanlarıyla olan bağını yeniden kurup içindeki tanrıçayı bulmaya başlıyor kadın.
Tabii bunlar dişil yanları.
Bir dakika diyor, evet ben kimim?
Bu da kendi kendine yaptığı yolculuk işte.
Tabii, tabii kendi kendine yaptığı yolculuk. Orada diyor ki evet ben bunun için dünyaya gelmişim, ben buyum dediği noktada o anda anneyle olan e, sıkıntılarını hatırlamaya başlıyor. E, anneyle olan sıkıntılarında anneye karşı olan öfkesi, anneyle olan çatışmaları, anneyle nasıl koptuğunu fark ediyor ve tekrardan anneyle bağ kurup ona bir empati geliştirip bir şefkatle onu da onurlandırıyor.
Hı hı. Evet.
Yani anneyle yeniden bağ kuruyor. Bu tabii kopuş ve anneyle tekrar buluşma ister istemez olması gereken bir şey. Ama mesela bakın bu e, anne kız e, kopukluğundan sonra e, kendi içindeki dişiyi bulduğu için artık içindeki erilin de yaralı olduğunu fark ediyor.
Hı hı.
Yani o e, ataerkil sistemde ataerkilleştiğini görüyor kadın.
Değil mi? Onun da
Yani benim eleştirdiğim ataerkil benim içimde yaşıyormuş diyor. Kıyaslama, nefret, öfke, güç savaşları, e, güçlü olma derdi.
Tabii. Hepsinin içinde, içinde kalmışsın. Kendi içinde de var bu yani.
Evet, e, daha başarılıyım.
Bunu görüyorsun.
Tabii, tabii yani ataerki ataerki diyoruz ama erkeklerle alakalı bir şey değil.
Yüzleşme
Hepimizin içine sirayet etmiş bir ataerki var.
var.
O toksiklik hepimizin içinde var.
Tabii ki.
Dönüp ona bakmamız gerekiyor. O, o zaman erili iyileştiriyor ve eril dişil tekrardan kavuşuyor.
Hı hı.
Şimdi te, bu dengeye geliyor.
Bir dengeye geliyor.
Bu dengeyle beraber kadın özgürleşiyor ve artık diyor ki hikayemi anlatmaya hazırım.
Hı hı.
Ve hikayesini anlatmaya başlıyor. Bu aslında kadın kahramanın modern çağdaki yolculuğu.
Hı hı.
E, bu, bu ikili ilişki içinde tabii ki erkeğin de böyle bir yolculuğu var. O da kendi içinde dişiyi bulup kadını anlaması gerekiyor.
Hı hı.
Mesela güzel bir e, hikaye var.
Hı hı.
E, Sir Gawain'le ilgili. Bilmiyorum zamanımız nasıl ama şöyle kısa az.
Evet, zamanımız çok az. Şöyle çok azıcık üzerinden geçebiliriz.
Tamam. Azıcık topar, toparlayayım.
Buyurun hocam. Buyurun.
E, yani bir ideal bir şey ne olmalı kadın erkek arasındaki? E, Kral Arthur efsanesi. Bu Kral Arthur bir gün e, bir ormana gidiyor.
Hı hı.
Büyülü bir ormana ve orada Sir Gromer isimli bir adam tarafından yakalanıyor. Ve Sir Gromer diyor ki şövalye, sen diyor, senin diyor şövalyen diyor, o, e, beni diyor topraklarımı işgal etti Sir Gawain.
Hı hı.
Bu yüzden diyor ben de seni öldüreceğim. Kral Arthur diyor ki hani şövalyeliğe sığacak bir şey değil. Benim hiç burada destekçim yok. Lütfen beni öldürme diyor. Tamam diyor, öldürmem ama sana bir soru soracağım diyor Kral Arthur'a. Bu soruyu cevap verirsen bir yıl bir gün sonra burada buluşalım ve sorunun cevabı doğru seni serbest bırakacağım. Eğer sorun yanlışsa öldüreceğim diyor.
Öldüreceğim diyor.
Kral Arthur da sor diyor, tamam.
Hı.
Ve Sir Gromer de diyor ki sorum şudur diyor. Bir kadının hayatta en çok isteyeceği şey nedir? Bunun üzerine, <laughs> bunun üzerine şimdi bu, bu hani özellikle kadınlardan ziyade erkeklerin dinlemesi gereken bir hikaye.
Düşündüm. En çok ne isteyeceğiz? Çok enteresan.
Evet.
Beyler dinleyin, buyurun.
Bir dinleyin bakalım ne oluyor diye. Sonra dönüyor e, Kral Arthur ama Beti Benzi atmış falan.
Hı hı.
Herkes soruyor ne oldu kralım? Yok bir şey, yok bir şey falan diyor. Ama Sir Gawain'e, yani kendi yeğenine, çok güvendiği yeğenine anlatıyor her şeyi. Sir Gawain diyor ki hiç merak etmeyin diyor. Buluruz cevabı, ne olacak? Ve kadınlara soruyorlar. Bazı kadınlar diyor ki elbette güzel, zengin bir kocadır diyor bir kadın isteyeceği şey. Başka bir kadın diyor ki takmak, takıştırmak, süslenmek diyor. Bir kadın diyor ki hayatı yaşamak. Yani her kadın bir cevap veriyor.
Farklı farklı.
Ama bir sürü ellerine cevap alıyor ve hiçbirinden tatmin olmuyorlar.
Hmm.
Hiçbiri doğru değilmiş gibi geliyor Kral Arthur'a. Zaman geçiyor ve içine sinen bir cevabı da bulamayınca tekrar ormana gidiyor. O büyülü ormana gidiyor. Belki bir ilham gelir diye. Derken ormanda bir kadın çıkıyor karşısına.
Ama kadın o kadar çirkin, o kadar çirkin ki kocaman bir burnu var, kıllar çıkmış kulaklarından, kafası koni gibi, zaten leş gibi de kokuyor, balçık gibi vesaire.
Hı hı. Ne dedi acaba o? Evet.
Ve tövbe bismillah <laughs> diyor Kral Arthur kadını görünce.
Hmm. Kim bu?
Kadın diyor ki dur diyor, korkma diyor.
Ne bu?
Ben diyor Lady Ragnell diyor. Senin diyor ne aradığını biliyorum diyor kadın. Ne arıyorsun diyor. E, Sir Grammer'in sorusunun cevabını arıyorsun. Ve bu cevap bende var diyor. Ve doğru cevap ayrıca diyor.
Şok olmuştur herhalde Kral Arthur.
Tamam diyor, ver diyor Kral Arthur.
Aha.
Lady Ragnell diyor ki bir şartım var diyor.
Yo.
Eğer Sir Gawain benimle evlenirse e, o zaman diyor bu cevabı veririm.
Hı.
Ve Kral Arthur hayal kırıklığına uğruyor. Diyor ki ben diyor yeğenime böyle bir şey dayatamam diyor. Yani o kendi hayatını yaşıyor. Kendi seçimleri var. Ben bunu yapamam diyor ve krallığına geri dönüyor.
Eyvah eyvah.
Sir Gawain tekrar Betty'nin benzin attığını görünce soruyor Kral Arthur'a. Neden üzüldünüz kralım? Anlatıyor durumu. Sir Gawain de diyor ki ben onunla evleneceğim. Kral Arthur diyor ki saçmalama. Yani e, ben benim için bunu yapmak zorunda değilsin. O da diyor ki hayır ben diyor hani kralına sadık bir şövalyeyim.
Eyvah eyvah. Hı hı. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Evleneceğim diyor. Tabii ne gerekiyorsa yapacağım diyor.
Hı hı.
Ve gidiyorlar beraber ormana ve Lady Ragnell'e evlenme teklif ediyor ve bir düğün yapılıyor. Şimdi Lady Ragnell ve Sir Gawain giriyorlar salona. Sir Gawain çok yakışıklı, yakışıklı bir delikanlı ama Lady Ragnell yani o bütün çirkinliğiyle herkese hayrete düşüren bir kadın.
Aa.
Evleniyorlar. İşte akşam oluyor, gerdek gecesi malum.
Hı hı. Hı hı.
Gidiyorlar odaya. Lady Ragnell diyor ki öpmek zorunda değilsiniz beni diyor. Ve bir şey yaşamak zorunda değiliz diyor. Sir Gawain diyor ki ben diyor sizi tercih ettiysem ve evlendiysem ve artık siz benim hanımımsanız ben sizi öpeceğim diyor. Ve gerekli olan diyor ilişki yaşayacağız tabii ki diyor. Sizi onurlandıracağım diyor.
Hı.
Sizin çirkinliğinizin bir önemi yok benim için diyor. Hanımım olmanız benim için önemliydi diyor. Ve öpüyor.
Bakar mısın?
Öptüğü anda bir şey meydana geliyor. Bir anda Lady Ragnell güzeller güzeli bir içim su gibi kadına dönüşüyor.
Allah.
<laughs> Kurban, kurbağa, kurbağa prens gibi.
<laughs> Şey gibi kurbağa. Kurbağanın prense dönüşmesi gibi bakar mısınız? Evet.
Ve diyor ki Lady Ragnell o <laughs> e, tebrik ederim diyor.
E sonra hocam? Sorunun cevabı.
Büyüyü bozdun. Tabii büyüyü bozdun diyor.
Hmm.
E, ben diyor bir lanetten dolayı bu kadar çirkindim. Ve ne zaman bir e, dünyanın en iyi şövalyesi bana nazik davranır ve beni olduğum halimle görür, o zaman büyü bozulacaktır. Ama diyor hala büyü bozulmadı. Bir karar vermen gerekiyor Sir Gawain diyor.
Hı hı.
Geceleri mi çirkin olayım, gündüzleri mi çirkin olayım? Geceleri mi güzel olayım, gündüzleri mi güzel olayım? Çünkü bir e, her zaman böyle güzel kalamam diyor.
Hmm. Ya gündüz ya gece güzel olacak.
Ya gündüz ya gece güzel olacak.
Eyvah, gündüz çirkin olsa el alem diyecek bu ne biçim kadın?
Aynen ama gece olsa o...
<laughs> Gece çirkin olsa bu sefer adam ay çok zor.
<laughs> Sir Gawain düşünüyor, düşünüyor ve sonra önünde eğilip elini tutup öpüyor. Diyor ki ben bunu karar veremem. Bu karar sizindir diyor.
Şimdi bu ideal bir aslında toksik olmayan bir erkeklik örneği.
Evet, samimi bir de.
Ve kadın gülümsüyor ve diyor ki tebrik ederim diyor. Büyüyü sonsuza kadar bozdun. Her zaman güzel kalacağım diyor.
Ay ne kadar güzel.
Çünkü diyor e, büyünün bir diğer koşulu buydu diyor. Ve cevabı da veriyorum, e, cevabı da veriyorum diyor.
Çok güzel bir hikaye. Hı hı.
O Sir Gromer diyor benim e, üvey erkek kardeşimdi. Ve benim güçlü bir kadın olmamdan dolayı benden nefret ediyordu ve üvey annesine söyleyerek beni lanetlettirdi diyor.
Aa,
E, ama diyor artık cevabı verebilirim bu büyüyü bozduğunuz için diyor. Bir kadının tek arzusu vardır diyor. Hayatının egemenliğini eline almak, özgürlüğü.
özgürlüğünü. Çok doğru.
Ve e, bu cevabı Kral Arthur'a söylüyor Sir Gawain. Kral Arthur Sir Gromer'e söylüyor ve Sir Gromer lanetler savurarak doğru bildiniz kralım diyor ve Kral Arthur'u serbest bırakıyor. Şimdi bu bir şövalyelik hikayesi, yani bir romans.
Müthiş bir şey ama çok güzel bir alıntı.
Bir kadının, evet, yani bir erkeğin olması gereken konum, işte kadınlara karşı işte aşırı nazik, işte kadınları el üstüne tutuyoruz falandan ziyade kadının özgürlüğüne, egemenliğine karışmamak bir erkeğin en temel yükümlülüğüdür.
Buyurun, içinde var, cevapları var. Karışmamak, saygılı olmak. Çok doğru.
E, o onun güzelliği ve çirkinliği, onun bedeni, onun görünüşü, onun oryantal yapıp yapmama isteği bir erkeğin veya başka birinin elinde olamaz.
Doğru.
Bir kadın ne istiyorsa kendisi ona karar vermeli.
Çok doğru. Çok doğru.
Hani sekiz Mart'ta önümüzde.
Evet, evet. Cumartesi günü.
Bence önemli olan bu. Yani bu güzel bir romans. E, düşün, Orta Çağ'da anlatan bir hikaye.
Bence de. Çok güzel bir hikaye.
Ama hani erkeklerin de e, bir şekilde diğer kadınları manipüle eden kadınların da kulağına küpe olması gereken bir hikaye gibi geliyor bana.
Bence çok çok önemli. Buradan herkes çok güzel bir alıntı yapabilir kendisine gerçekten.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi çok keyifli güzel bir program oldu. Sizi çok özlemişiz. E, merak ediyorum önümüzdeki hafta ne konuşacağız diye ama biraz merak edelim. Posta zaten açıklayacağız.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ben de teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız. Buradaki ekibe de teşekkür ederim. Ben de sizi çok özlemişim. İyi ki buluştuk.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, bugün de Hayat Güzeldir programımızın sonuna geldik ama yarın sabah saatleri on biri gösterdiğinde bizlerle İZ Televizyon ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Yarına kadar hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.